Sevgili izleyenler, şimdi yurttan ve dünyadan ilginç görüntülerden derlediğimiz kısa bir haber turumuz var. Akabinde buradayız.
Boğazına çiğ köfte kaçan çocuğu Heimlich manevrasıyla ölümden kurtardı.
Ben de burada çiğ köfte yiyordum. O arada bir bağırışma duydum. Hemen hızlıca yanaştım. Baktım boğazına bir cisim takılmış.
Görüntüler Esentepe mahallesindeki bir çiğ köfte dükkanından. Annesiyle birlikte çiğ köfte yiyen çocuğun lokması nefes borusuna kaçınca büyük panik yaşandı. Çiğ köfteci ile komşu olan esnaf hemen müdahale etti. Televizyonda gördüğü Heimlich manevrasıyla küçük çocuğun hayatını kurtardı.
Yardım etmeye çalıştım. Boğazındaki cismi kurtardık.
Yolun ortasında düğün konvoyunu durdurup oyun oynadılar. Diğer araçların kornalı tepkisine de aldırmadılar. Nilüfer'de yolu araçlarıyla kesip cadde üzerinde oynamaya başlayan grup, kilitlenen trafik yüzünden sürekli korna çalan diğer sürücüleri aldırmadı bile. Ta ki oynamaya doyana kadar, sonra araçlarına binip uzaklaştılar ama polis şimdi onların peşinde. Arnavutköy'de bir parkta kendi halinde yürüyen çocuk bir anda dehşeti yaşadı.
Geçen de benim torunumu burada ısırdı.
Başıboş sokak köpeği bir anda çocuğu kovalamaya başladı. Canavliyle kaçmaya çalışan çocuk yere düşerken başını da çöp kutusuna çarptı.
Buradaki köpekler küçük çocuklara çok saldırıyorlar.
Canını zor kurtaran çocuk yaralanırken o anlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Otelinden çıktı, doğa yürüyüşüne gitti. Bir daha haber alınamayan Rus turist için herkes seferber oldu. Moskova'dan Marmaris'e tatile gelen 48 yaşındaki Natalya Somova 3 gün önce çıktı, doğa yürüyüşünden dönemedi. Ondan haber alamayan Rusya'daki yakınlarının ihbarı üzerine arama kurtarma ekipleri şimdi her yerde onu arıyor. Esenyurt'taki kasapta iki kız çocuğuna taciz edildiği iddiası ortalığı karıştırdı. Bağırarak yardım isteyen çocukları kurtaran mahalleli kasabı da linç etmeye çalıştı. Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Sokağın iki ucunda önlem alan polisler kasap dükkanının tahrip edilmesini önledi. Gözaltına alınan kasapsa ifadesi alındıktan sonra adliyeye sevk edilecek.
Direksiyonda fenalaşan sürücü kontrolünü kaybetti. Bir yayanın ayağının üzerinden geçip önce kamyonete, sonra taksiye çarptı. O dehşet anları kameralara böyle yansıdı. Bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri fenalaşan sürücüyü ve ayağı kırılan kadını hastaneye kaldırırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.